Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba kızım. Ne yapıyorsun?
Bilmece oynuyor.
Hadi bugün kim hangisini seçerse onu yiyecek.
Ben
Bilmece oynayacağız şimdi.
Evet.
çipsi.
Bilmiyoruz hangisi denk gelirse.
Şimdi içinde hangisi sana denk gelirse, sen hangisini seçersen sen onu yiyeceksin. Tamam mı? Ama mızıkçılık, ondan sonra ağlamak, hiçbir şey yok, tamam mı?
Yok.
Hangisi denk gelirse onu yiyeceksin.
Ben cipsi tutturacağım. Arkadaşlar videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi geçelim.
Evet. Hadi bakalım İnci, geçiyoruz şimdi. Hadi arkadaşlar, İnci ile abisi seçecek.
Kapat, açma.
Şimdi bunları karıştırıyorum. Hangisi İnci'nin olacak, hangisi Çınar'ın?
Çipsi bana ver.
Açın bakalım gözlerinizi. Dur bir dakika, açma şimdi.
Dur.
Hemen açma, hemen açma.
Tamam.
Hemen açmak yok.
Bakma.
Şimdi bakmak da yok, tüyo çekmek de yok.
Tamam.
Şimdi bak, cipsi seçersen cipsi yiyeceksin. Nesquik'i seçersen Nesquik'i yiyeceksin. Şimdi değil, bekle, mızıkçılık yok.
Hayır, önüme alacağım, önüme.
Dur seçelim, ondan sonra önüne alacağım.
Önünde zaten.
<laughs> İnci çok kurnazsın bence sen.
Bence bunu ben buraya alayım.
Dur. Dur bir dakika dur. Sen çok kurnaz bir kızsın, tamam mı? Sen çok fenasın. Karıştırıyorum şimdi.
Şu bana dersi.
Karıştırıyorum. <laughs>
Bu bana gelecek.
Hayır. Hayır hayır.
Tamam tamam.
Tamam tamam, gel gel.
Tamam.
Mızıkçılık yok, mızıkçılık yok.
<laughs> Ya.
Hemen mızıkçılık yapma, gel. Şimdi karıştırıyorum. Tamam. Şimdi seçin bakalım.
Ya.
Aa, İnci sana cips çıktı, abine Nesquik çıktı.
Bu ne?
Çınar.
Ay ben de paylaşayım.
Çınar üzülme diye sana veriyor. Çınar sen üzülme diye sana veriyor. Ay İnci çok iyisin ya. Hadi tamam, bölüştünüz ama şimdi mızıkçılık yapmak yok Çınar. O cips İnci'ye çıkmıştı. Bu da sana çıkmıştı.
Ya anne.
Hayır hayır, bu sana çıktı. Arada bir ona bir tane paylaşırsın belki. Olur mu?
Bence istiyorum.
Bak bir tane paylaştı seninle İnci. Güzel mi İnci? Güzel değil mi? Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olun. Bir de beğenirseniz çok mutlu oluruz. Çok seviniriz.
İncinin suluğuna bakın. İnci iç.
İnci'nin suluğu da harbili. İnci cips yerken su da iç, tamam mı anneciğim? Boğazın kurumasın. İstersen Çınar seninkini sütlü yapabiliriz. Ya Çınar ne yapıyorsun ya? Çınar.
Ha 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 ha. Bunlar benim.
Çınar ne yapıyorsun? Küstü gitti İnci. Arkadaşlar İnci küstü. Ay hadi tekrardan kat da Çınar geri gelsin.
Tamam. Tamam.
Kat kat tekrardan.
Bilerek baktım, bilerek.
Tekrardan kat kat Çınar kat. Çınar tekrardan Hadi bakalım. Hı. Çağır çağır Çınar, çağır gelsin.
Tamam tamam gel kattım.
Biraz daha video. Anne biraz daha video.
Hadi bakalım.
Sen.
Çok fenasın İnci.
Nesquik de güzel ama. Sütlü sütlü yenir ama ben.
İstersen seninkine süt katabiliriz Çınar.
Yok böyle güzel.
İster misin?
Yok böyle güzel.
Tamam.
Ama ben İnci'nin cipslerini şimdi çalacağım.
Elleme ya İnci'nin cipslerini. Sana Nesquik çıktı. İnci'ye de cips çıktı.
Ya.
O zaman ben de sana dedim.
Al bak sana. Evet, açın bakalım gözlerinizi. İkinci part geldi arkadaşlar.
Dur.
Dur dur, hemen açma, hemen açma. Biraz karıştıralım. Biraz karıştıralım, karıştıralım. Şimdi açın. Açın bakalım. Aa, Çınar'a salatalık çıktı. İnci'ye de havuç çıktı.
Yok istemiyorum.
İnci, havucunu katır kutur ye bakalım hadi.
Ye bakalım, ye görelim.
Çok güzel değil mi İnci havuç?
Hayır, benimki daha güzel.
Hayır, İnci'ninki daha güzel.
Benimki daha güzel.
İkimizin de.
İkisi de güzel ama İnci'ninki daha güzel. Havuç daha güzel. Değil mi İnci?
Hayır, ver bakalım. Ha ha ha.
Ya Çınar, niye aldın İnci'nin havucunu?
Ha ha.
Niye aldın? Niye aldın?
Tamam ha.
Tamam tamam, kavga çıktı, kavga.
Tamam al.
Arkadaşlar kavga çıktı evde.
Düştü.
Kavga çıktı.
Düştü.
Heh, düştü, tamam, geri geldi İnci. Şakacıktan mı düştün İnci? Şaka olsun diye mi düştün? Hadi ye bakalım havucunu. Katır kutur. Çınar, sana da salatalık çıktı. İkidir sana kötü şeyler çıkıyor ama yapacak bir şey yok. Hadi ye bakayım. Heh.
Salatalıkla bulacağım.
Evet, hadi bakalım, afiyet olsun. İnci, hadi şimdi havucunu bitir anneciğim. Başka bir sürprizim daha var. Onu da bakalım kim seçecek.
Ben.
Ama kavga etmek yok, tamam mı?
Ben de küsmem.
Küsme. Sen her şeye küsüyorsun ama sen çok küsen bir kızsın.
Küsme. Bebek gibi küsüyorsun.
Ben küsmem.
Tamam mı?
Ben salatalıktan küsmem.
Ama sen küstün.
Tamam hadi yenisine geçelim.
Küstün. Hadi yenisine geçelim. Hadi. Evet, şimdi tekrardan getirdim sürprizlerinizi.
Açalım.
Açmak yok. İnci ya. İnci, hemen açıyorsun ya gözlerini.
Açma.
Heh, kapat bakalım. Heh. Şimdi karıştırdım, karıştırdım. Son kez karıştırıyorum. Heh. Hadi bakalım seçin.
Dur, dur.
Seç.
Dur.
<laughs> Ne oldu?
Hayır.
Hayır, hayır.
Hayır. Ya.
Hayır Çınar. Çınar hayır. Bu İnci bunu seçti Çınar. Sen de bunu seçtin. Hadi bay bay, açın bakalım. Wow, İnci'ye kaju çıktı. Çınar'a da küllah cips çıktı.
Ya.
Çınar çok mutsuz oldun ama niye?
Ha, hep ona iyisi çıkıyor, bana çok kötü çıkıyor ya.
Ama tamam da ne yapalım yani?
Aa, ben alacağım hepsini.
Hayır, hayır ya. Ya hayır, hayır Çınar, Çınar yapma ya.
Aa, aa.
Çınar yapma.
Tamam tamam, gel buraya gel.
Hemen de küstü ya arkadaşlar ya. <laughs> Hemen küsüyor ya. Tamam tamam, şaka yapmış abin sana. Gel gel, şaka yapmış abin sana gel. Gel, şaka yapmış abin sana, gel gel. Hemen de küsme İnci ya. Hemen de küsme ya. Ama şöyle değiştirebiliriz.
Evet.
Değiştirebiliriz bence.
Hepsi benim.
Değiştirelim mi? Olur mu? Tamam, hadi bakalım. Hadi. İnci, arkadaşlarına söylemek istediğim bir şeyler var mı anneciğim?
Wow.
Hadi söyle bakalım.
Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın.
İnci'nin kanalına abone olun arkadaşlar. Like atın. Ondan sonra bildirimlerinizi de açarsanız seviniriz. Hadi bay bay, görüşürüz. Bay bay.